Herkese merhaba. Telefonunuzda bir gece yarısı böyle bir mesaj gelse ne yapardınız? Bu gördüğünüz aslında sıradan bir SMS değil. Bu, bir hayatı saniyeler içinde kabusa çevirme potansiyeli olan bir tuzak. İşte bu bölümde hepimizin başına gelebilecek gerçek bir dolandırıcılık hikayesini masaya yatıracağız. Adım adım bu tuzakların nasıl kurulduğunu ve tabii ki en önemlisi kendimizi onlardan nasıl koruyacağımızı göreceğiz. Hadi başlayalım. Her şey tam olarak bu mesajla başlıyor. Düşünsenize, gece yarısı telefonunuza böyle bir bildirim düşüyor ve içinde şu kelimeler var. İcra takibi, haciz işlemi. Bunlar öyle kelimeler ki beyninizin mantık devresini anında kapatıp panik düğmesine basmak için özel olarak seçilmişler. İşte hikayemizin kahramanı Mert'in başına gelen de tam olarak bu. Gelin Mert'le tanışalım. Mert 21 yaşında bir üniversite öğrencisi. Yani finallerle boğuşan, ailesinden uzakta kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan binlerce gençten biri aslında. Ama işte tam da o gece o sıradan gibi görünen hali onu dolandırıcıların gözünde mükemmel bir hedefe dönüştürecekti. Mert'i kusursuz bir kurban yapan şey sadece yaşı değildi, içinde bulunduğu koşullardı. Bakın durumu özetleyelim. Yorgun, stresli, zihnen tamamen tükenmiş ve belki de en önemlisi o an tek başına. Şimdi kendinizi onun yerine koyun. Böyle bir ruh halindeyken ne kadar mantıklı kararlar alabiliriz ki? İşte beynimizin en savunmasız olduğu an bu ve dolandırıcılar da avlarını yakalamak için tam olarak bu anı bekliyorlar. Peki gelelim dolandırıcıların kullandığı silaha, yani o SMS'in kendisine. Çünkü bu basit bir metin mesajı değil. Bu adeta psikolojik olarak tasarlanmış bir panik butonu.
Şimdi şu zaman çizelgesine bir bakalım. Olayların ne kadar ama ne kadar hızlı geliştiğini görmeniz açısından çok önemli. Yani bakın, topu topu 5 dakika. 5 dakika içinde o tehdit dolu mesaj mantığın tamamen çöktüğü ve geri dönülmez bir kararın alındığı bir ana dönüşüyor. Mert'in aklından ne geçiyor o sırada? Ailemi endişelendirmeyeyim, bu küçük sorunu kendim hemen halledeyim. İşte dolandırıcıların oltasına takılan en büyük yem de bu. O hemen çözme telaşı.
İşte bu mesajın içindeki psikolojik tetikleyiciler de tam olarak bunlar. Avukatlık bürosu diyorlar, bir otorite hissi yaratıyorlar, yarın sabah diyerek aciliyet duygusunu pompalıyorlar, haciz kelimesiyle korku duvarını örüyorlar ve en sonunda indirimli ödeme diyerek de size sanki bir kurtuluş yolu, bir teşvik sunuyorlar. Bu dördü bir araya geldiğinde beynimiz analitik düşünmeyi bırakır ve savaş ya da kaç moduna geçer. Yani sorgulamayı kesip direkt harekete geçmeye programlanır. Ve Mert maalesef tuzağa çekiliyor. Linke tıklıyor ve oltanın ucundaki yemi yutmak üzere. Karşısına çıkan şey ise dolandırıcıların en büyük kozu. Mükemmelce tasarlanmış sahte bir web sitesi.
Karşısına çıkan sayfa bu. Bakın, bildiğimiz, güvendiğimiz E-Devlet giriş ekranının birebir aynısı. Logo aynı, renkler aynı, yazı tipleri, her şey yerli yerinde. Yani ilk bakışta şüphelenmek için tek bir neden bile yok. İşte bu yaratılan sahte güven hissi tuzağın en ama en kritik parçası.
Ama işte bu kusursuz görünen kopyanın içinde bütün oyunu bozacak küçücük bir ipucu gizli. Tabii panik anında çoğumuzun aklına bile gelmeyen o detay. Adres çubuğu. Yani URL.
İşte bütün sır burada yatıyor. Sahte URL'ye dikkatli bakın. Evet, içinde türkiye.gov.tr geçiyor ama bu sizi aldatmasın. Bakın, bir web sitesinin asıl kimliği com ya da bizim örneğimizde gov.tr gibi uzantıdan hemen önceki kelimedir. Yani bu sahte sitenin gerçek adı idgiriş.com. Başındaki türkiye.gov.tr kısmı tamamen bir aldatmaca, göz boyama. Bu gerçekten çok zekice ve yaygın kullanılan bir teknik.
Mert tabii ki hiçbir şeyden şüphelenmeden TC kimlik numarasını ve şifresini giriyor ve karşısına çıkan şey bu. Sistemde anlık bir yoğunluk yaşanmaktadır. Mert ne düşünüyor? Ha tamam, sistem yoğundur herhalde deyip geçiyor. Ama aslında bu hata mesajı tuzağın en dahiyane adımı. Çünkü bu mesaj sizi oyalarken dolandırıcılar arka planda sizin bilgilerinizle çoktan işe koyulmuş oluyor. Bu onlara zaman kazandıran mükemmel bir perde.
Mert o gece sistemde bir hata vardı herhalde diye düşünüp uykuya dalıyor. Ama bilmediği bir şey var. Kabus daha yeni başlıyor. O masum görünen tek bir tıklamanın gerçek bedeli çok acı bir şekilde günler sonra ortaya çıkacak. Bir hatırlayalım isterseniz, Mert'in bütün bu paniğe kapılmasına neden olan o sözde borç ne kadardı? Küçücük bir rakam, 189 lira 50 kuruş.
Peki gerçekte olan ne? İşte o acı gerçek. O küçücük sahte borç Mert'in sırtına tam 50 bin liralık gerçek bir borç olarak biniyor. İnanılmaz değil mi? Peki bu nasıl oldu? İşte burada operasyonun ne kadar organize ve hızlı olduğunu görüyoruz. Unutmayın, E-Devlet şifreniz sizin dijital dünyadaki ana anahtarınızdır. Her kapıyı açar. Dolandırıcılar o anahtarı ele geçirir geçirmez ne yapıyor? 1. Mert'in haberi bile olmadan onun adına uzaktan bir banka hesabı açıyorlar. 2. O hesap üzerinden anında onaylanan bir tüketici kredisine başvuruyorlar. Ve 3. Onaylanan 50 bin lirayı saniyeler içinde başka hesaplara aktarıp buharlaştırıyorlar. Ve en korkuncu ne biliyor musunuz? Bütün bunlar Mert o sahte sistem yoğun mesajını gördükten sonraki birkaç dakika içinde olup bitiyor.
Mert'in yaşadığı bu olay hepimiz için çok ciddi bir uyarı. O yüzden şimdi gelin bu korkutucu hikayeden hepimizin uygulayabileceği pratik dersler çıkaralım. Yani kendimizi bu tür tuzaklardan nasıl koruyabiliriz?
İşte Mert'in düştüğü bu tuzağın teknik bir adı var. Oltalama. İngilizcesiyle phishing. İsim cuk oturuyor aslında. Tıpkı bir balıkçı gibi dolandırıcılar da sahte bir yem atıp kurbanların o yemi yutmasını, yani oltaya takılmasını bekliyor. Bu tanımı aklımızın bir köşesinde tutalım.
Peki, kendimize nasıl bir dijital kalkan örebiliriz? İşte size 4 tane altın kural. Kural 1. Borç, ceza, kargo gibi konularda beklemediğiniz bir yerden gelen SMS ya da e-postalardaki linklere ne olursa olsun asla tıklamayın. Kural 2. E-Devlet'e mi gireceksiniz? Bankanızın sitesine mi? Adres çubuğuna adresi her zaman kendiniz yazın. Kural 3. Bir mesaj size borcunuz var mı diyor. Sakince resmi E-Devlet uygulamasına girin, kontrol edin. Orada yoksa o borç da yoktur. Ve son olarak kural 4, sizi acele ettirmeye çalışan her şeye şüpheyle bakın. Unutmayın, dolandırıcıların en sevdiği şey sizin paniğinizdir.
Şimdi bu bölümü kapatırken soruyu doğrudan size sormak istiyorum. Düşünün, gece saat 2. Telefonunuza tıpkı Mert'e gelen gibi bir mesaj düştü. Artık bütün bunları biliyorsunuz. Şimdi ne yaparsınız? Bu sorunun cevabını kendi kendinize vermeniz, zihninizde doğru tepkiyi canlandırmanız çok önemli. Çünkü bu, gerçek bir tehlike anında sizi güvende tutacak en iyi tatbikattır. Şunu asla unutmayın. Sizin en güçlü kalkanınız panik değil, bilgidir.